Tamam. Tamam. Burayı şöyle yap. Şimdi merhabalar. Şimdi bugün ee, sıfır altı yaş çocuklarda elini kapıya sıkıştırmış. Son dört parmağını, yani baş parmak hariç. beş haftalık bir vaka. Kurtarma flebi yapacağız, kasık flebi, ama ne yazık ki vaka geç kalınmış bir vaka. Bu konuda biraz deneyimli olmak gerekiyor. Ee, amacımız şu. Kurtarma, adı üstünde kurtarma flebi yapmak. Çünkü bu çocuklarda en önemli şey psikoloji. Yarın bir gün okula gidecek. Psikolojileri daha önemli. on yaşını geçtikten sonra tabii turkey finger dediğimiz ayak ikinci parmaktan alıp takı, ee, nakil yapacağız. Ama umarım ee, bu kurtarmamızla bir faydamız olur. üç hafta kalacak. üç hafta sonra da yeniden çıkartıp eli şek-, parmakları şekillendireceğiz.